Evet sevgili dostlar, bir hafta sonu videosuyla tekrar bir aradayız. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu hafta ne yapalım? Göreceli güç endeksi, RSI ve uyumsuzluklar hakkında bir video hazırlamış olduk. Önemli bir video olacak. Hadi başlayalım. Evet, RSI güç göstergesidir arkadaşlar. Normal koşullarda yükselen trendle yükselirler, düşen trend ile düşmektedir. Yani şunu beklersiniz, bir fiyat hareketinin aşağı yönlü seyrinde RSI'nin da aşağı seyir halinde olması, fiyat hareketlerinin yukarı giderken RSI'nin da yukarı yönlü hareketini görmek isteriz. Peki devam edelim. Buradan şimdi pozitif uyumsuzluk ve negatif uyumsuzluğa kısaca değinelim. Fiyat düşerken RSI yükseliyorsa fiyatlar RSI yönünde, yani yukarı yönlü hareket edebilir. Ne demek istiyor? Buradaki oluşan diplerimiz fiyat hareketinde aşağı yönlüyken RSI'da da biz oluşan dipleri aşağı yönlü görmekle mükellefiz. Eğer olmuyor ve yukarı yönlü ters yönde bir fiyat gibi görünüyorsa biz buna pozitif uyumsuzluk diyoruz ve yukarı yönlü hareketin olacağını bize anlatır. Devam edelim. Negatif uyumsuzluğa kısaca değineceksek, negatif uyumsuzlukta da fiyat tepeleri yukarı yönlü oluşurken aynı şekilde bizim yukarı yönlü fiyat hareketine paralel yukarı yönlü bir görüntü olmasını beklerken aşağı yönlü oluyor ise biz buna negatif uyumsuzluk diyoruz ve bu negatif uyumsuzluklar görüldüğü an fiyatın aşağı yönlü hareket edeceğini bekleriz. Biraz pekiştirecek olursak fiyat düşüyor, RSI yükseliyorsa fiyatın bir müddet sonra RSI yönünde olması, yani yükselmesi beklenir. Buradaki fiyat diplerimiz aşağı yönlü oluşurken osilatörde fiyat dipleri yukarı doğru oluşuyorsa fiyatın yukarı gitmesini beklemek makul olacaktır.
Evet, burada arkadaşlar pozitif uyumsuzluk fiyat düşerken RSI'nin yükselmesini, negatif fiyat yükselirken RSI'nin düşmesini bekleriz. Burada adlandıracak olursak bullish ve bearish, biliyorsunuz burada boğa ve ayı şeklinde adlandırabiliriz. Evet, yükseliş trendinde RSI indikatörünün olası figüründen bahsedecek olursak fiyat aşağı gelirken RSI'nin da burada kırılım olduktan sonra fiyatın yukarı, tekrar aşağı gelirken RSI'nin aşağı, kırılım olduktan sonra fiyat ve osilatörün yukarı gitmesi beklenir. Olası figürümüz bu şekilde olmalı. Evet, şimdi burada RSI için önemli değerlerden bahsedecek olursak arkadaşlar RSI'nin biliyorsunuz 0 ile 100 arasındaki olası hareketlerini değerlendiriyoruz. Yani şurası bizim 0 noktası, şurası 100 noktası. Piyasa genelde bunu 70'e 30 aşırı bölgeler olarak adlandırsa da bazen bazı arkadaşların 20'ye 80 aralığını da kullandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Buradaki aşırı alım ve aşırı satım bölgelerini biz belirlemiş olduğumuz 30-70 ya da 20-80 olarak alacaksanız bu bölgelere aşırı bölgeler olarak isimlendirmek mümkün olacaktır. Evet, biz sıfır noktası yani hareketin 50 orta noktasını sıfır trigger çizgisi olarak da adlandırdığımız zamanlar olmakta. Evet, negatif uyumsuzluk fiyat yükselirken RSI düşüyorsa fiyat bir müddet sonra RSI yönünde düşüş yönlü olması beklenir. Yani tepeler yukarıda oluşuyor ama osilatör bunu kabul etmiyorsa fiyat hareketi zamanla osilatörün yönüne doğru boyun eğmek durumunda kalıyor. Biz buna negatif uyumsuzluk diyoruz arkadaşlar. Evet, çok güzel bir figür. Ayı diyor ki fiyata bak, RSI düşerken sen yükseliyorsun ama mezarını kazıyorum, düşeceksin diyor. Ayı aslında çağırıyor değil mi? Fiyat aşağı gelecek. Siz buradaki tepelere aldanıyorsunuz ama RSI size bunu hayır, biz fiyatı aşağı çekeceğiz. Ayı burada bizi bekliyor. Evet. Yani bu görüntüyü ezberlemenizde fayda var. Bakınız dipler aşağıda, osilatör hayır diyor. Daha sonrası bir yükseliş. Tepeler yukarı yönlü, osilatör de aşağı yönlü olmasından sonra fiyatta bir düşüş. Yani özetle görüntümüz pozitif uyumsuzluk ve negatif uyumsuzluk görüntüsü bu şekilde hafızalara kazılmalı.
Bu uyumsuzlukları normalde piyasada iki çeşit olduğunu söylerler. Pozitif uyumsuzluk, negatif uyumsuzluk ama normalde buna baktığınızda pozitif uyumsuzluklar gizli pozitif uyumsuzluk şeklinde de piyasada kabul görmüştür. Negatif uyumsuzluğun da gizli negatif uyumsuzluğu piyasa tarafından kabul görmüştür. Biraz da bunlara değinelim. Yani bizde pozitif uyumsuzluk neydi? Dipler aşağıda, osilatörde fiyat aşağı geliyor. Osilatör kabul etmiyor. Biz buna pozitif uyumsuzluk diyor idik. Gizli pozitif uyumsuzlukta yapılacak şey osilatör ile fiyat hareketlerinin yerlerini değiştirdiğinizde görüntü itibariyle gizli şeklinde bu şekilde tanımlarsınız arkadaşlar. Şimdi pozitif uyumsuzlukta bakın osilatörde tepeler yukarıydı. Burada osilatörde tepeler aşağı, fiyatta tepeler yukarı. Yani fiyat yukarı giderken dipler yukarıda oluşuyor ama osilatör aşağı geliyor. Burada osilatör benim düzeltmeye ihtiyacım var. Dibi görmem lazım ama fiyat aşağı baskılanamıyor ve sonrasında yükseliş devam ediyor. Gizli pozitif uyumsuzlukta da fiyatın yükseleceğinin habercisi olarak karşımıza çıkar. Evet, negatif uyumsuzluğun gizli versiyonunda biliyorsunuz negatif uyumsuzlukta tepeler yukarı giderken fiyat hareketinde osilatör bunu kabul etmiyordu ve düşüş senaryomuz geliyordu. Burada yine tepeler bakın aşağı yönlü olurken osilatör bir fake atıyor. Ben yukarı gidiyorum diyor. Burası fake. Burada da osilatör gerekli düzeltmeyi yaparak sonrasında ben ciddi bir düşüş yaşayacağım için maksimum seviyeyi görmem lazım deyip osilatör yukarı giderken fiyat hareketi aşağı yönlü satış baskısına yenik düşmeye devam ediyor arkadaşlar. Evet, biraz uyumsuzluklardan bahsedecek olursak görselde hemen şöyle bir değinelim. Bakınız arkadaşlar, şu bölgedeki dipleri aşağı geliyor. Osilatörde yatayda kalıyor. Ben bu düşüşü onaylamıyorum diyor. Sonrasında bir yükseliş başlıyor. Yine burada dipler aşağı gelirken osilatör hayır diyor. Ben yukarı gitmem lazım diyor ve fiyat yukarı doğru hareket ediyor. Burada arkadaşlar bakınız dipler yatayda, osilatör düzeltme yapmak için uyumsuzluğunu net bir şekilde bize gösteriyor ve fiyat sonra yukarı gidiyor. Burada bir negatif uyumsuzluğumuz var. Fiyat hareketinde tepeler yukarıda, osilatör bunu kabul etmiyor ve sonrasında düşüş senaryosu. Evet, yine burada bakınız bir uyumsuzluk var.
Fiyat yukarı gidiyor, osilatör aşağı geliyor, sonra düşüş başlıyor. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar Asuzu hisse senedinde bir örnek aldık. Bakınız burada hemen düşen tepeler var. Osilatör yukarı gidiyor. Değil mi? Burada biz buna ne diyorduk? Hemen içinizden bazıları cevap verecektir. Fiyat tepeleri aşağı geliyor, osilatör yukarı gidiyor. Niye yukarı gidiyor? Daha sonrasında bir düşüş senaryosu olacağı için ben osilatör olarak kendimi zirve noktaya vurup düşüşe hazırlanıyorum diyor. Düşüşün habercisi gizli negatif uyumsuzluk olarak gösterebiliriz. Evet, burada bakınız dipler arkadaşlar ne yapıyor? Fiyat aşağı gelmiyor. Osilatör dipleri aşağı yönlü oluştururken fiyattaki dipler boyun eğmiyor satış baskısına, yükselme azmi var. Burada da gizli pozitif uyumsuzluk var. Peki burada biz bunu nasıl adlandırıyoruz? Osilatör trigger çizgisini yani aşağı geliyor ki daha sonrasında yükselişine istenilen şekilde devam edebilmek adına. Evet, burada bakınız tepeler artık yukarı giderken osilatör hayır diyor. Ben burada düşüş bekliyorum ve sonrasında ciddi anlamda bir düşüş geldiğini buraya da negatif uyumsuzluk diyebiliriz. Yine burada dipler bakınız aşağı yönlü oluşurken osilatör hayır ben bu sefer yukarı gideceğim. Buraya da pozitif uyumsuzluk demek mümkün. Bakıldığında arkadaşlar hem gizli negatif uyumsuzluk, gizli pozitif uyumsuzluk, negatif uyumsuzluk ve pozitif uyumsuzluğu hepsini bir arada görebildiğimiz bir grafik aslında. Evet, sunumumuza buradan ara verelim ve şimdi arkadaşlar şeye dönelim. Burada şimdi BTC USD grafiğindeyiz. Burada bakınız bir dakikalık grafikteyim. Biz burada öncelikle bir RSI açalım. RSI'daki mantığı bir anlamak adına Evet. Bir RSI'miz gelsin. Şimdi arkadaşlar burada RSI'da bazı değerler var. Bunların bir anlamını çözelim. Bakın şurada artı tuşuna bastığımızda uzunluğu 14 olarak görüyoruz. Bu ne demektir 14? Arkadaşlar RSI 14 bar önceki fiyat hareketinin ortalamasını, yani aritmetik ortalamasını alıyor. Mevcut bulunduğunuz nokta itibariyle, şimdi şu son bar itibariyle geriye doğru 14 bar gittiğinizde bu 14 barın ortalama fiyat hareketlerini alarak sizlere verileri veriyor. 14 bar şurası. Yani şunu artık şöyle çizebiliriz. Burada bakınız bu çizginin bu tarafını alamayacağız. Evet. Şöyle yaklaşalım. Şimdi RSI bize şunu söylüyor. Diyor ki, ya da şöyle anlatalım. Arkadaşlar bu RSI'yi kapatalım. Şöyle. Şimdi değerli dostlarım hemen bir örnekleme yapmak istiyorum. Buradan şimdi 1, 2, 3, yani sıralı olarak nokta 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 biz 14. bara kadar gittik. Yani burada 14 tane bar olduğunu düşünelim ve bu barlarda birinci barda fiyat hareketimizin 10 TL olduğunu düşünelim. Yani şurası 10 TL. Sonra ikinci barda fiyat hareketimiz aşağı 9 TL'ye düşüyor. Daha sonra üçüncü barda 8'e düşüyor. Sonra bir yükseliyor, tekrar 9 oluyor. Düşüyor, 7'ye kadar düştü. Artık şurada fiyat hareketimiz 14. barda kaç lira olsun? 10 TL olsun. Yani şöyle bir çizgi çizdiğimizde grafiğimiz bu şekilde çizildiğini düşünün. Siz eğer ki osilatörde 14 bar öncesi fiyatın 10 TL'de olduğunu kabul ediyorsanız ve 14. barda fiyat tekrar 10 TL'ye geldiyse siz RSI'yi 0 çizgisinde görmekle mükellefsiniz. Yani çalışma sistematiği bu şekilde karşımıza çıkar. Şimdi bunu silelim ve RSI'yi açalım. Şöyle biraz yaklaşacağım. Bakınız 14 şu anda 15. bara gittik. 16. bara gittik. Şurayı bir kapatalım. Şöyle kaydıralım. Evet. Bizim artık başlangıç noktamız burası. RSI 14.
Barı şu bar itibariyle 14. barın kapanış fiyatı bakınız şurası. Düşüş sonrası RSI aşağı geliyor. Artık son bar ile geriye doğru 14. barın arasındaki mesafe RSI'nin gitmesi gereken X mesafesi olarak bunu görmelisiniz. Eğer bunu yüzdesel olarak konuşmuyoruz, fiyat olarak görüyorsak bu X kadar RSI'nin yukarı gitmesi lazım. Şimdi burada bakınız fiyat hareketi artık bu barda 14. bar geriye gittiğimizde şu fiyat hareketimizin olduğu barın kapanış fiyatıyla arasındaki X mesafesini almak zorundasınız. Yani şu kapanış diyelim burada oldu. Bu X mesafesi RSI'nin arasındaki farkı. Şimdi burada RSI bakınız belli bir doygunluğa ulaştıktan sonra fiyat hareketi aşağı geliyor. Osilatör bunu kabul etmiyor. Ne diyor? Burada fiyat aşağı gelirse RSI da aşağı gelmeli. Eğer yukarı giderse biz burada uyumsuzluk göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir de şuna değinmek isteyelim. Yani RSI'nin formülü neydi? RSI eşittir 14 bar. Yani burada değeri 14 olarak görmüştük ya, 14 bar yükseliş ortalaması bölü 14 bar için düşüş ortalaması. 14 bar için düşüş ortalaması. Yani bize çıkan sonuç RSI'nin göstergedeki konumunu ve yerini vermekte. Evet. Şimdi arkadaşlar biraz örnek yapalım. Burada RSI'nin çalışma mantığını umarım anlamışsınızdır. Yani şu anki son mevcut bar itibariyle geriye doğru 14 bar gittiğinizde 14 barla arasındaki fark RSI'nin gösterge üzerindeki konumunu bize anlatmaktadır. Hemen buradan isterseniz uyumsuzluklara birkaç örnek vermeye çalışalım. Bakalım yakalayabilecek miyiz? RSI'yi hangi periyotta kullanırız? Yani normalde her periyotta kullanmanız gerek. Şimdi değerli dostlarım bakınız biz ne diyorduk? Tepeler yükselirken RSI'daki tepeler de aynı şekilde yükselmeli. Yani şuradaki tepelerimiz yükseliyorken eğer osilatör aşağı yönlü oluyorsa biz buna negatif uyumsuzluk diyorduk ve sonrasında düşüş senaryosu diyorduk ki burada da düşüş senaryosu yaşanmış. Eğer burada bizim dipler artık bakınız şu bölgedeki dip Şu bölgedeki dibe baktığımızda osilatör dipler yukarı olmasına rağmen fiyat hareketinde aşağı yönlü olması artık yükselişin habercisidir deyip burada long pozisyon açılması gerekiyor. Şimdi buraya biz ne dedik? Burası da artık pozitif uyumsuzluk diyebiliriz, değil mi? Bakıldığında pozitif uyumsuzluk. Evet. Devam edelim. Biraz 15 dakikalığa gidelim. Büyük resme doğru hızlanarak gidelim. Arayacağız, bulmaya çalışacağız hep beraber. Şimdi 15 dakikalıkta RSI'miz da gelsin. Burada hemen bir tane yakaladık, değil mi? Bakın arkadaşlar, bu tepeler yukarı giderken arkadaşlar osilatörde artık bir aşağı doğru boyun eğimi var. Özellikle şu uyumsuzluk çok net bir şekilde bize karşımıza çıkmakta. Yani şurada tepeleri yakaladık. Burada negatif uyumsuzluk uyarısı geldi. Bakın daha sonra burada bir ikili tepe görüntüsüyle ciddi anlamda düşüş başlamış oluyor, değil mi? Yani sonrasında düşüş. Buraya biz negatif uyumsuzluk diyebiliyoruz rahatlıkla. Peki devam edelim. Bunu sildik. Bir de burada pozitif uyumsuzluk arayalım. Bakalım bunu bulabilecek miyiz? Evet, şu bölgelerde bakınız arkadaşlar, fiyat hareketimiz aşağı doğru dipler oluşturur iken osilatör ne diyor? Hayır diyor. Ben buradaki ve buradaki diplerin oluşumunda biz buna ne diyoruz? Pozitif uyumsuzluk olarak görüyoruz ve fiyat hareketinin yukarı gitmesini burada bekliyoruz arkadaşlar. Biraz daha bir saatlik görüntüye gidelim. Orada arayalım. Bakalım yakalayabilecek miyiz arkadaşlar? Evet, burada da şu bölgede var. Çok güzel arkadaşlar. Bakınız şu bölgedeki uyumsuzluk bize adeta ders niteliğinde, değil mi? Ben bu uyumsuzluğu görüyorum. Burası negatif uyumsuzluk. Tepeler yukarı gidiyor. Osilatör hayır diyor. Düşüş gelecek ve sonrasında da düşüş geliyor. Akabinde devam edelim. Aynı şekilde bu bölgede bakın bir dip oluştu. İkinci dip oluştu. Ve arkadaşlar gelelim şuraya. Bakınız.
Ne oldu burası da? Gizli pozitif uyumsuzluk. Hemen şöyle gösterelim. İndikatör çok güzel bir düzeltme yaptı. Ben yukarı gideceğim diye. Bakın arkadaşlar, dipler osilatörde aşağı gelirken ne diyorduk? Fiyat hareketi satış baskısına karşı geliyor ve pozitif, gizli pozitif ama gizli pozitif uyumsuzluğu burada net bir şekilde görmüş oluyoruz. Evet, buradan dilerseniz 4 saatlikte arayalım. Artık yavaş yavaş majör resme gidelim, değil mi? Bakalım majör resimlerde de uyumsuzluklar var mı? Değerli dostlarım, 4 saatlik BTC USD grafiğindeyiz. Evet, gelsin. Bakalım şu en son düşüş sonrası burada uyumsuzluk oluştu mu? Ona bakalım dilerseniz. Evet. Bölgede var. Aslında tepede biz yakalamıştık 4 saatlikte. Bu bölgedeki uyumsuzluğu günlükte de daha net çıkacaktır. Bakın bölge itibariyle yapabilirsek. Evet, bu şekilde tepeler, burada da negatif uyumsuzluk var diyebiliyoruz. Bir de burada günlüğe hemen geçelim. Günlükte daha net görülecektir uyumsuzluk. Bakınız arkadaşlar, bu tepe itibariyle arkadaşlar zaten uyumsuzluk vardı. Çok ciddi bir uyumsuzluk. Bakın fiyat hareketi şu tepeye kadar adeta bağırmıştı. Buradaki son tepe. Biz buraya ne diyoruz? Buradaki fiyat tepeleri yukarı yönlü oluşur iken osilatörde hayır ben aşağı gidiyorum diye bizleri uyarmıştı ve negatif uyumsuzluğu çok net bir şekilde masaya koymuştu. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar bakınız şu bölgede aşağı yönlü bir fiyat hareketi var iken osilatör yukarı yönlü, burada da pozitif uyumsuzluğu net bir şekilde gösterip burada bir tepki çıkışı yaşamıştık kıymetli dostlarım. Evet değerli dostlar, pozitif uyumsuzluk, negatif uyumsuzluk, gizli pozitif uyumsuzluk ve gizli negatif uyumsuzlukla ilgili sizlere kısaca bildiklerimizi anlatmaya çalıştık. Umarım işinize yarayacak görüntülerdir. Hepinize çok çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim. Görüşmek dileğiyle.